Televizyonda izlediğimiz her türlü dizide mutlaka romantik ilişkilerin ele alındığını görüyoruz. Dizilerin gerçek hayatın yansıması olduğunu düşünürsek bu durum gayet normal. Fakat bu çiftler yine de tam olarak gerçek hayatı yansıtıyor diyebilir miyiz? Ya da yapımcılar neden belli tarz ilişkileri idealize ederek gözümüzün önüne seriyorlar? Selam herkese, biz Ece ve Zeynep. Bugün en ünlü durum komedilerindeki ilişki tiplerinden ve izleyiciler tarafından hangi ilişki tipinin daha çok sevildiğinden bahsedeceğiz. Genel olarak televizyonda iki tarz ilişki görmek mümkün. Sağlıklı ve düzenli ilerleyen, bir de düzenli kavga ve tartışma içeren. Bahsedeceğimiz çoğu dizi bu iki tür ilişkiyi de içinde barındırıyor. Genel olarak her ne kadar sağlıklı ilişkiler sevilse de dizileri izleten daha çok bu tartışmalı ve zor ilişkiler oluyor. Gerçek hayatta bu tarz bir ilişki gördüğümüzde uzun soluklu olmayacağını tahmin edebiliyoruz. Fakat aynı ilişki televizyonda mükemmel çift olarak yansıtılabiliyor ve hatta diziyi asıl izleten şey haline gelebiliyor.
Günümüzde en ünlü durum komedilerinden biri olan How I Met Your Mother'da bu ilişki tipini de görmemiz mümkün. Biliyorsunuz ki dizi Ted'in hayatının aşkını aramasıyla ilgili. Hatta bu vesileyle Robin ilk bölümden diziye dahil oluyor. Ted'in ilk gördüğü andan beri Robin'in özel kişi olduğuna inandığını görüyoruz. Hatta ilk bölümden Robin'e ona aşık olduğunu söylüyor. Tabii ki bu Robin'i korkutan bir hamle oluyor. Düşününce daha yeni tanışmış iki insan birbirlerine aşık olduğunu nasıl anlayabilir ki? Yine de ciddi ilişkiden korkan Robin karakterinin seri ilerledikçe Ted'in harika bir adam olduğuna inandığını görmek mümkün. Çünkü kimse Robin'e Ted'in gösterdiği kadar sürekli bir ilgi göstermiyor. Aslında Ted'in Robin'e olduğundan daha insanüstü ve mükemmel bir rol yüklediğini görüyoruz. Robin'e bu yük dizinin başına çok fazla gelmiş olsa da bir şekilde Robin de zamanla Ted'e çekiliyor. Hatta evlenmesi gereken insanın o olduğuna inanmaya başlıyor. Robin'in Ted, Stella ile evlenmek üzereyken onu kaybediyormuş gibi hissetmesinin de kendisi Barney ile evlenmek üzereyken bile evlenmesi gereken kişinin Ted olduğuna inanmasının da sebebi bu aslında.
Ted, I should be with you.
I am not your future. Barney is.
Shouldn't I be with the guy who finds me my locket?
Bu hareket Boy Meets World dizisinde Cory'nin Topanga'ya yaptığına çok benzer. Ana karakter Cory'nin çok kez birbirleriyle evleneceklerini söylemesi sonucu Topanga'nın buna inanmasına çok benziyor.
I mean, we're only 14 years old.
All I know is you and I belong together.
Corey, I love you too.
O insanın tek bildiği ve inanmaya başladığı şey bu olduğu için diğer ilişkileri de kötü ilerleyebiliyor ve son durumda bu durum kendini gerçekleştiriyor. Ve tabii ki bunda her ne olursa olsun o insan zaten bana aşık ve bu sebeple asla yalnız kalmayacağım duygusuyla bu ilişkiyi güvenilir görüp bu ilişkiye doğru yönelme durumu da oluşabiliyor.
If you're looking for the word that means caring about someone beyond all rationality and wanting them to have everything they want, no matter how much it destroys you, it's love.
Açıkçası bu sahne ile ilgili bütün yorumlarda Ted'in ne kadar dokunaklı konuştuğunu okudum. Ama bu bakış açısı bile aslında bir duygunun insanı ne kadar acı çektiriyorsa o kadar güçlü bir sevgi olarak adlandırıldığının ve bahsettiğimiz zehirli aşkın ta kendisini anlatıyor. Sanki acı çekmedikçe bir insana beslenen duygu yeterince değerli değilmiş gibi gösteriliyor. Diziyi seyirciye izleten de aslında Ted'in bu yolda çektiği acı oluyor.
Do you love me?
No.
İlginç olan kısım benzemelerine rağmen Cory ve Topanga çiftinin tutmuş ama Ted ve Robin çiftinin tutmamış olması. Bu da aslında dönemimizde ilişkiye bakış açısının biraz değişmeye başlamış olduğunu gösteriyor. Bunun dışında Robin ve Barney çifti var. İnsanlar benzer kutupların birbirini ittiğine ve bu yüzden ikisinin olamadığına inanıyorlar. Biz buna katılmıyoruz. Robin ve Barney'nin boşanmasının sebebi Robin'in işi gereği çok gezmek zorunda kalması ve Barney'nin buna ayak uydurmakta zorlanmasıydı. Herhangi bir insanın eşi sürekli gezerken onunla seyahat ederek işini yapmaya çalışması gerçekten zor. Bazen bir ilişkinin yürümesi için çok sevmenin yetmediğinin bir göstergesi aslında. Robin ve Barney aslında çok iyi bir çift olabilirdi. Ama dizi birbirleri için özel insanların Ted ve Robin olduğunu kurguladığı için sonu bu şekilde yapıldı. Bu durumun gerçek aşkın sembolü olduğu anlamına gelmiyor. Sadece o karakterlerin son durumda yalnız kaldıkları için birbirlerine gitmeyi tercih ettiğini gösteriyor. Oysa dizide Lily ve Marshall gibi bir çift de var. Biz Lily karakterini çok sevmesek de bu ilişkinin çok da sağlıksız olmadığını düşünüyoruz. 18 yaşından beri birlikte olmaları ve bu sağlıklı ilişkiyi yürütebiliyor olmaları dizi boyunca fazlasıyla idealize ediliyor. Bu ilişkinin kırılma noktası Marshall evlilik planları yaparken Lily'nin hayallerinin peşinden koşmaya karar vermesi ve nişan atıp San Francisco'ya gitmesi oluyor. Bir insanın çok uzun zamandır birlikte olduğu ve hiç ayrılık yaşamadığı bir ilişki içindeyken kendini keşfedemediğini hissetmesi ve başka fırsatları değerlendirmek istemesi çok da saçma değil aslında. Tabii ki hemen döndüğü anda birleşmek istemesi mantıklı değil. Burada Marshall'ın da yaşadığı kalp kırıklığını göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ama son durumda ilişkilerine toparlanma fırsatı tanıdıkları için tekrar bir araya gelmeleri mümkün oluyor. Burada Lily'nin çoğu insan tarafından canavarlaştırılması da insanların aslında aşka olan bakış açısını güzel yansıtıyor. İnsanlara karakter gelişimini izlemektense aşk hikayelerini izlemenin daha çekici geldiğini gösteriyor. Dizinin yaratılma sebebi olan anneye gelelim. Tracy, Ted için yaratılmış bir karakterdi. Neredeyse Ted'in kadın haliydi. Bu çift normalde çok sağlıklı ve birbirlerine anlayışlı yaklaşacak bir ilişki yaşayabilirler. Tek sorun Tracy'nin gerçekten Ted için yaratılmış olduğunun çok belirgin olması. Bir insanın ruh eşinin kendisine bu kadar benzemesi veya aklını okuyor olması gerekmiyor. İlişki için çaba sarf ediyor ve gerçekten kendini geri planda bırakmazken eşini de anlamaya çalışıyor olması yeterli olabilir. Ama ilişkilerinin güzel ve sağlıklı olduğunu kabul ediyoruz. Yalnız 9 sezonluk bir dizinin son sezonunda bu karakterin diziye sokulması ve geri kalan 8 sezon boyunca Ted'in birçok kızı, en başta Robin olmak üzere, onun tek aşkı olduğuna inandırmaya çalışmasını izlemek, sonra da annenin öldüğünü görmek bu ilişkinin de değerini düşürüyor. Ted ile Robin'in bir araya getirilmesi için Tracy'nin öldürülmesi de sağlıklı ilişkileri anlamsızlaştırıp karaktere zarar veren ilişkinin yüceltilmesine sebep oluyor. Ana fikir aşkın bağımlılıkla aynı olduğunu söylemekten farklı olmuyor aslında.
En ünlü durum komedilerinden Friends'de iki tarz ilişki tipini de görmemiz mümkün. Öncelikle Monica ve Chandler ilişkisine göz atalım. Dizinin en başlarında bu ikilinin bir ilişki yaşayacağına dair bir ipucu verilmiyor ki araştırmalarımıza göre asıl en başta düşünülen çift Monica ve Joey'miş.
Açıkçası bunun çok kötü bir fikir olduğunu düşündüğümüz için bu fikirden vazgeçilmesinin iyi olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü karakterler hiç uyumlu değiller. Dizi ilerledikçe Monica ve Chandler arasındaki kimya artmaya başlıyor ve ilk ilişkileri 4. sezonun sonunda ikisinin yatmasıyla başlıyor. Bu başlangıcı bir nevi iki arkadaşın potansiyel bir romantik ilişkiyi keşfetmesi olarak adlandırabiliriz.
Whoa, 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 what's going on? You and I just made out.
Do you think you knew I was here?
Bu ilişkiyi güzel yapan şeylerden biri ikisinin de önceden yaşadığı başka ilişkileri gözlemliyor olmamız. Başka ilişkilerden öğrendikleri bazı şeyler var ve bunları bu ilişkiyi güçlü tutmakta kullanabiliyorlar. Ve en başından birbirleri için mükemmel insan olarak kurgulanmamış olmaları ilişkilerini daha gerçekçi yapıyor.
I don't think that you and I were destined to end up together. I think that we fell in love and we work hard at our relationship.
Sonraki sezonlarda bu ilişki düzenli olarak olumlu ilerlemeye ve ciddileşmeye başlıyor. Bu çift arada küçük tartışmalar yaşasa da genelde bu tartışmalar hiçbir zaman büyük bir kavgaya dönüşmüyor ve bir şekilde halloluyor. Monica ve Chandler dizinin 7. sezonunda evlenmesine rağmen ikisinin arasında hala eğlenceli durumları izlemeye devam ettiğimizi söyleyebiliriz. Bunun yanında bir de Rachel ve Ross ilişkisinden bahsedelim. Dizinin ilk sahnesinde Ross'un yalnız olmaktan ne kadar nefret ettiğinden bahsettiğini görüyoruz ve bunun üstüne Rachel içeri giriyor. Sahne ilerledikçe Rachel'ın aynı zamanda Ross'un lisedeki aşkı olduğunu öğreniyoruz. Daha ilk sahneden Rachel'la Ross arasında dizi ilerledikçe bir şeyler olacağı bize yansıtılıyor. İlk sezonda aralarında çok bir şey olmasa da ikinci sezonda nihayet bir araya geliyorlar ve bir süre ilişkilerinin balayı evresini yaşıyorlar. Fakat ilk ayrılıkları Ross'un bir yanlış anlaşılmadan dolayı Rachel'ı aldatmasıyla meydana geliyor.
Oh, maybe we should just take a break.
Burada Rachel'ın kastettiği aslında birazcık uzak kalıp kafalarını toplamaları olsa da Ross'un anladığı hemen ayrılmak oluyor. Bu bile aslında ne kadar birbirleriyle aynı frekansta olmadıklarının bir göstergesi.
Look, there's got to be a way we can work past this.
İkisinin ilk ayrılığının dizideki en gergin sahnelerden biri olduğunu söylemek mümkün. Fark ettiyseniz ilk ayrılık diyoruz çünkü dizi ilerledikçe bu ikisinin arasında sürekli bir ayrıl barış ilişki dönüyor. Arada ikisi de farklı ilişkiler yaşıyor ve hatta Ross Emily ile evlenme aşamasına kadar geliyor. Peki Emily ile nasıl ayrılıyorlar?
I, Ross.
Take thee, Emily.
Take thee, Rachel.
Tabii ki Emily'nin Ross'a olan bütün güveni sarsılıyor ve bu evli çift bu durum sonucunda boşanıyorlar. Üstelik Rachel ve Ross bunun üzerine çok uzun bir süre bir araya bile gelmiyorlar. Ama arada yatmaları sonucu Rachel'ın hamile kalması durumu bile ortaya çıkıyor. Çocuk da olsa ve aynı evde yaşasalar da yine de komplikasyonlar bitmiyor ve bir türlü birleşmiyorlar. Hatta bir süre Joey ile Rachel bile sevgili oluyor. Kısacası en saçma olay örgülerinin Ross ve Rachel'ın romantik ilişkisi üzerinden yaratıldığını söylemek mümkün. Bunun sebebinin gerçekten konu bulmakta zorlandıkları için arada kargaşa yaratmak olduğunu düşünüyoruz. Televizyonun en iyi çiftleri listelerinde hem Rachel ve Ross'u hem de Monica ve Chandler'ı görmek mümkün. Fakat Rachel ve Ross hep daha çok öne çıkıyor. Önceden de bahsettiğimiz üzere bunun sebebi Monica ve Chandler'ın çok fazla badire atlatmadan düzenli bir ilişki sürdürebilirken Rachel ve Ross'un bin bir türlü zorluk yaşayarak ancak bir araya gelebilmesi. Televizyonda ideal aşk sanki ne engeller çıkarsa çıksın asla kopmayacak bir bağ ve ilişki gibi tasvir ediliyor.
Ross ve Rachel ne kadar aldatma ve uyuşmazlık olursa olsun en sonunda birleştikleri için aşkları çok değerliymiş gibi yansıtılıyor.
It's gonna happen.
Well, okay, now how do you know that?
Because she's your lobster. It's a known fact that lobsters fall in love and mate for life.
Fakat bunun yanında Monica ve Chandler'la aslında aşkın bu kadar da zor olmaması gerektiğini, iki insanın aslında zorlamadan da doğru düzgün bir ilişki kurabileceğini de görebiliyoruz. Bir de en ünlü aile komedilerinden birine göz atalım. Modern Family'de farklı çeşit çiftleri izleme imkanımız oluyor. Dizi 3 çift üstünden yürüyor. Claire ve Phil, Cameron ve Mitchell ve bir de Jay ve Gloria. Jay ve Gloria aralarındaki yaş farkıyla ilgimizi çekiyor. Dizide de genel olarak Gloria'nın Jay ile para için evlendiği düzenli olarak ima ediliyor. Fakat Gloria düzenli olarak Jay'i gerçekten kişiliğinden dolayı sevdiğini ifade ediyor. Gloria'nın eski kocası Javier'i de ara sıra dizide görüyoruz. Kendisi yakışıklı ve Jay'e kıyasla çok daha genç olduğu için izleyici en başta Gloria'nın neden Javier'den ayrıldığını anlayamıyor. Fakat Gloria bunu çok belirgin bir şekilde açıklıyor.
My first husband, he's very handsome, but too crazy. It seemed like all we did was fight and make love, fight and make love, fight and make love.
Nedense bu ilişki bize çok tanıdık geldi.
I can't believe it. You drank all my milk again.
We can have sex?
Okay.
Aynı zamanda Gloria'nın oğlu Manny'e doğru düzgün babalık yapmadığı için Javier'e hep sinirli olduğunu görmek de mümkün. Bu sebeple tam bir baba figürü olan Jay'i yeni eşi olarak tercih ettiğini söyleyebiliriz. Bir diğer çiftimiz de Claire ve Phil. Claire düzen takıntılı ve obsesif bir anneyken Phil'in daha çok şakamatik ve eğlenceli bir baba olduğunu görüyoruz. Claire'ın hayatı boyunca bu kadar ciddi, düzenli ve planlı olmasının sebebinin babası Jay'i mutlu etmek olduğunu biliyoruz. Bunun yanında biraz daha gevşemesini sağlayacak ve yüzünü güldürecek Phil'i eş olarak tercih ettiğini söyleyebiliriz. Her ne kadar zaman zaman anlaşamasalar da bu ikilinin arasındaki romantik ve tatlı ilişkiyi görmemek imkansız. Fakat bu diziyi izledikçe aslen ilişkilerinin bu şekilde başlamadığını öğreniyoruz. Bu ikilinin evliliğinin Claire'ın Hayley'e hamile kalması sebebiyle başladığını görüyoruz ve dizi süresince de Claire kendisine bu konuda benzeme potansiyeli olan Hayley'i düzenli olarak uyarıyor. Peki bu uyarılar bir işe yarıyor mu?
Dylan and I are having a baby.
Dizinin daha ilk bölümünde Hayley'nin ilk ciddi erkek arkadaşı olan Dylan'la tanışıyoruz. Daha ilk gördüğü anda Claire Dylan'ı sevmiyor fakat Phil çok iyi anlaşıyor. Dizi boyunca bu ikilinin düzenli olarak ayrıl barış ilişkisini yaşadığını görmek mümkün. 5. sezonda Gloria'nın doğum yapmasıyla Joe'nun bakıcısı olarak Andy Bailey diziye dahil oluyor ve Hayley ile ikisinin arasında bir aşk filizlenmeye başlıyor. Bu ikilinin ilişkisi öncelikle arkadaş olmalarıyla başladığı için gerçekten iyi anlaştıklarını izlemek mümkün. Fakat sevgili olabilmeleri bile çok zaman alıyor ve bundan çok kısa bir süre sonra da Andy kariyer hayallerinin peşinden koşmak istediği için Utah'a geri dönmek zorunda kalıyor ve ayrılıyorlar.
I think you're the first man I've ever loved.
Really are the first.
Bu ilişkinin en güzel kısmı ikisinin de birbirini ileri taşımasıydı. Haley üniversite terk biri olarak doğru düzgün hayata tutunamazken Andy'nin desteği sayesinde belli işlere başvurdu ve çalışmaya başladı. Aynı zamanda Haley de Andy'nin emlakçılık konusundaki azmini her zaman destekledi. Bu sağlıklı olabilecek ilişkiyi devam ettirmek yerine daha çok drama içeren ve gerçekten sırf geçmişin hatalarını tekrarlaması için diziye entegre edilmiş Haley ve Dylan çiftinin evlendirilmesi, yapımcıların toksik ilişkileri diziyi izletmek için kullandığının bir kanıtı. Dizinin en önemli çiftlerinden biri de Mitchell ve Cameron. Bu ikili dizideki tek homoseksüel ilişki ve televizyon tarihine bu sebeple isimlerini yazdırdıklarını söyleyebiliriz. Bu ikilinin tamamen birbirinin zıttı olduğunu söylemek mümkün. Mitchell kardeşi Claire'a biraz ciddi ve planlı programlı olmak açısından benziyor. Cam ise duygusal, alıngan ve abartı bir kişiliğe sahip. Açıkçası bu ikilinin uzun süreçte düzenli bir ilişki sürdürebilmesini tam olarak anlayabilmiş değiliz. Çünkü her bölümde ikisinin birbirinden bir şeyler sakladığını ve bunun ortaya çıkmasıyla tartıştıklarını görebiliyoruz. Yine de televizyonun en iyi çiftleri listelerinde gördüğümüz isimler bu diziden genellikle Mitch ve Cam oluyor. Dizideki diğer çiftlerin bu ikiliye kıyasla yine de daha iyi anlaştığını düşünüyoruz. Fakat buna rağmen aslen ikonik olan çiftin bu ikili olarak görülmesi, izleyicilerin gergin ilişkileri izlemekten keyif aldığını gösteriyor.
Şimdi de biraz ofis komedisinden bahsedelim. The Office'in ikonik çifti Jim ve Pam'i de muhtemelen hepimiz duymuşuzdur. Pam, Dunder Mifflin'de çalışan bir resepsiyonist ve Jim de bir satış elemanı. Pam'in uzun zamandır depoda çalışan bir nişanlısı olduğunu ilk bölümden öğrenmemize rağmen yine de bu ilişkinin uzun sürmeyeceğini ve Jim ile Pam'in sonunda birleşeceğini anlamak mümkün. Roy, Pam'i çok da umursamayan ve kaba bir karakter. İlişkilerinin ölü olduğunu söyleyebiliriz. Ama Pam ve Jim'in hisleri karşılıklı olsa da ikisi de birbirlerine açılacak özgüveni bir türlü bulamıyorlar. 2 sezon boyunca Pam'in peşinden koşan Jim, ona sonunda açıldığında olumlu bir cevap alamayınca kendi yoluna devam etmeye karar veriyor ve başka bir yere transfer oluyor. Açıkçası burada Jim'in yoluna devam etmeye karar vermesi ve Pam'i geride bırakmaya çalışmasının göz göre göre acı çekerek olduğu yerde kalmasından daha gerçekçi olduğunu söyleyebiliriz. Bundan sonra ilk adımı atan kişi Pam oluyor. Pam'in Jim'e açılmasıyla Jim nihayetinde Pam'e gidiyor ve ilişkileri başlıyor.
Jim, I called off my wedding because of you. I shouldn't have been with Roy.
Açıkçası ilişkilerinin başlangıç noktasını çok sevmiyoruz çünkü Pam 2 sezon boyunca Roy'u aldatıyor gibiydi ve bu durumdaki flörtleşmenin biraz uygunsuz kaçtığını düşünüyoruz. Ama arada Pam'in mutlu olduğu ilişkinin Roy'la olmadığını fark etmesi ve Jim'in de bu sırada Karen'la bir ilişki deneyimlemesinin güzel bir süreç olduğunu düşünüyoruz. Aslında bakılırsa çoğu televizyon çiftine göre sıkıcı bir çiftler. Çünkü sıradan bir kağıt firmasında çalışıyorlar ve ilişkilerine çok büyük bir heyecan yok. Ama en iyi arkadaşlar her zaman birbirlerine dürüst olmaya çalışıyorlar ve birbirlerini destekliyorlar. Pam sanat programı için 3 aylığına Brooklyn'e gittiğinde ve burada başarısız olup 1-3 ay daha kalması gerektiğinde Jim onu destekliyor.
Yine de Pam burada kalmayıp Jim'in yanına dönmeyi tercih ediyor. Pam'in dönmesi insanlar tarafından Jim'e olan aşkı sebebiyle gibi yorumlansa da aslında Pam'i oynayan aktris Jenna Fischer'ın da dediği üzere bu, Pam'in grafik dizaynını sevmemesinden kaynaklanıyor. Sadece aşık olduğu için tüm hayallerinden vazgeçseydi karakter gelişiminin baltalanacağını düşünüyoruz. Lily ve Marshall'da bahsettiğimiz gibi. Son sezonda Jim'in bir spor pazarlama şirketi kurmaya karar vermesi ve bunun için Philadelphia'ya gitmesi ilişkilerinde yaratılmış en büyük problemdi. Jim'in bunu saklaması ve Pam'in bundan rahatsız olması, çocuklarla birlikte zaman geçirmekte zorlanmaları çok güzel yansıtılıyordu. İnsanlar bu sürecin kötü olduğunu düşünse de bir evlilikte olabilecek sorunlara gerçekçi yaklaşıldığını düşünüyoruz. Bu durum ancak ikisinin de fedakarlıklar yapmasıyla çözüme ulaşabiliyor ve ilişkilerini daha kıymetli yapıyor. Yani bu ilişkinin güzel kısmı ayrıl barış yerine sorunları birlikte çözmeye çalışan iki arkadaşın birbirine destek olmasına dayalı olması. Ve bu ilişkinin insanlar tarafından sevilmesi açıkçası umut verici.
I'm afraid you're going to resent me, and I'm afraid that this is not enough for you, and I'm afraid that I'm not enough for you.
Resent you?
Not enough for me. You are everything.
Bunun dışında Angela ve Dwight karakterlerinin ilişkisini de gözlemliyoruz. Angela, Katolik ve tutucu bir kadın ve Dwight da işine çok düşkün, çiftlikte büyümüş ve çalışkan bir adam. İlk baktığımızda karakterlerinde hiçbir uyum gözlemlemek mümkün değil. Hatta bu ilişkiyi çok uzun süre gizli tutuyorlar ve cinselliğe bağlı bir ilişki sürdürüyorlar. Angela'nın hastalıktan ötürü acı çeken kedisini Dwight'ın öldürmesi sonucu da ayrılıyorlar. Bundan sonra Angela, Dwight'ı kıskandırmak için Andy ile sevgili oluyor. Ama onu da Dwight ile düzenli olarak aldatıyor. Üstelik Andy ile evlilik planları yapmasına rağmen ikisine de sürekli yalanlar söylüyor ve bunun sonucu ikisi de ondan ayrılıyor. Fakat serinin sonunda izlediğimiz yine de Angela ile Dwight'ın evlenmesi oluyor. Aslında karakterler hiç uyumlu değil ve sürekli kandırmacalarla ve gizli saklı buluşmalarla dolu bir ilişkiydi. Angela bir nevi en başta Dwight'la olmaktan utanıyor gibi görünüyordu. Bu yüzden her ne kadar tutmuş bir ilişki olsa da sağlıklı hiçbir tarafı yoktu aslında. Dizinin sonunda da Angela evinden atılmış ve her şeyini kaybetmiş olduğu için haline acınıyor ve sanki Dwight'la onu kurtarıyormuşçasına evleniyor hissini aldık. Bir başka toksik çiftimiz Kelly ve Ryan. Bu da sonradan üretilmiş bir ilişki ve ayrıl barış ilişkinin karikatürize edilmiş hali. İlişkileri 13 Şubat'ta yatmalarıyla başlıyor ve Kelly sevgili olduklarına inansa da aslında Ryan'ın istediği bu değil. Kelly çok ilgi isteyen ve konuşkan bir kızken Ryan daha pasif ve egoist bir insan. İlk ayrılıkları Ryan'a üst merciden müdürlük teklif edilmesi ve Ryan'ın gitmesiyle oluyor. Bundan sonra Kelly Ryan'a hamileyim yalanlarımı söylemiyor, birbirlerinin başka ilişkilerini sabote mi etmeye çalışmıyorlar dersiniz.
Maybe we weren't right together, but it's weird. I'd rather she be alone than with somebody. Is that love?
Hayır, bu aşk değil. Bu sadece kendisini kötü durumda hisseden bir insanın başkasının mutlu olma ihtimalini kıskanmasından kaynaklanan bir durum. Bazen bir insanla olan ilişki kafada idealize edilir ama tekrar birlikte olunduğunda ilişkinin ömrünün kısa olduğu görülür. Bu döngüye bu ikisinin sürekli düştüğünü gözlemlemek mümkün. Ki aslında Ryan'ın da hep çöküşte olduğu dönemde Kelly'e gittiğini görüyoruz. Bu bile gerçekten onu sevmediğinin kanıtı. Sonunda da zaten Ryan bir sevgilisine olan çocuklarına bakarken onları bırakıp Kelly ile kaçıyor.
Bu balayı evresinin de kısa süreceğini görmek çok da zor değil. Bu dizide Jim ve Pam gibi sağlıklı bir ilişki yaratılmış olsa da insanlara çekici gelmesi için yanına çok hareketli olan Angela Dwight ve Kelly Ryan ilişkilerinin de eklendiğini görmek mümkün. Yani aslında bu dizide de sağlıklı ilişkinin sıkıcı görüldüğünü ve olay eklemek için toksik ilişkilerin yaratılmış olduğunu söyleyebiliriz. Bu ilişkilere de mutlu son verilmiş olsa da bunun gerçekliğinden çok da emin değiliz. Televizyonda çok çeşitli ilişki tiplerini izlememiz mümkün. Neredeyse her dizide sağlıklı ve güzel ilişkilerin yanında sağlıksız ve çatışmaya dayalı ilişkileri de izliyoruz. Genel olarak çatışmalı ve toksik ilişkiler dizinin merkezinde oluyorlar. Bunun sebebinin sağlıklı ilişkiler üzerinden olay örgüsü yaratılmasının zor olması ve bu yüzden çatışmalı ilişkilere daha çok yer verilmesi olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde izleyiciye de dizileri izlettiren genelde bu tarz ayrıl barış ilişkileri oluyor. Bu ilişkilerin tutmasının sebebinin gerçek hayatta bu tip ilişkilerin uzun sürmesinin neredeyse imkansız olduğunu çoğu izleyenin bilmesi ve en azından bunları televizyonda görerek bu ilişki tiplerine tutunmak istemesi olduğunu düşünüyoruz. Yine de sağlıklı ilişkileri de görmek, aşkın bu kadar zor olması gerekmediğini de görmemizi sağlıyor. Umarız bir gün bu tarz dramanın yaratılmasındansa daha sağlıklı ilişkilerin merkezde olduğu dizileri de görebiliriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.